Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. Bu benim yazmamın kenarı. Ben ziyan olmasın diye örnek mendili yaptım. Yazmam da binnaciyenin kenarı kızlar. İplerimi tanıtayım. Birebir uyumlu, bakın sekiz bin beş yüz yirmi üç iki yüz altmış dokuz. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı mevcuttur. Her türlü iğne oyasına, nakışa dair her şey satışında vardır arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde çalıştım. Bir de beraber çalışalım. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zürafa bırakıyoruz. dört tane yapmışım. beş ve altı. yedinciyi yapıyorum. Hafif büyük, çok değil bakın onlardan. Şöyle geriye aldım ve bir orta büyüklükte kiprik üste aldım ve tepesine küçücük bir kiprik ve yuvamın içine indim. İnerken şurayı şu şekilde tutarsanız daha güzel iniş yaparsınız. Potluk yapmaz. Ortaya geldim. Bir kiprik yaptım. Üste aldım. Tepesine bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Tekrar bir kiprik yaptım. Üste aldım. Yine bir kiprik. Çok büyük değil. Yuvamın içine indim. Ve hemen yanındaki zürafamın içine geçiş yapıyorum. Yine altı tane zürafa yapıyorum.
üç oldu. dört oldu. beş ve altı. Yine yedinciyi yapıyorum. Geriye alıyorum. Ve yine küçük bir kiprik üste aldım. Yuvamın içine indim ve bıraktım onu. Tekrar yanına bir kiprik ve yanındaki zürafanın içine hemen iniyorum. Ben böyle birkaç tane yapıp hemen geliyorum. Evet, şimdi pudra ipimizi elimize aldık. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Şu alt ipimizi güzelce çekelim. Bir ve iki. İkiyi geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum. Bir, iki, sayım üç oldu. Tekrar geriye aldım. Yine artırıyorum. Bir, iki, üç ve sayım dört. dört sayımı geriye aldım. dört tane sinek kanadı yapıyoruz. Bir, ikinciyi yapıyorum.
iki, üçüncüyü yapıyorum. üç, dördüncüyü yapıyorum. Bugün videomu dükkanda çekmek istedim ama aşırı bir trafik var. Sesler geliyorsa yandık. Ve üç. Böyle buradan kesiyorum, sıkıca çektim. Mürdüm ipimizi, pardon vişne ipimizi iğnemize takıyoruz. İpimizi iğnemize taktık ve bunların başlarına sık iğne çalışacağız. Yani küçücük küçücük kiprikler. Bakın. bir, iki ve üç. üçü bıraktık. Arada küçücük bir köprü yaptık. Yine sık iğne. Bu arada kızlar, bu modelimi Oya Sepet'in Mine Hanım'ın sayfasından yapıyorum. Buradan kendilerine de çok teşekkür ederim. üçe geçtik. Aralarındaki köprüleri büyük değil küçük bırakalım. Ve çift dolayalım. Şimdi pudra ipimizi iğnemize takalım. Bunu dibinden sıfır kesiyoruz. Burada küçücük bir köprümüz var. İğnemiz ipimizin önünde.
Pardon, ipimiz iğnemizin önünde, ne kadar güzel bir şey dedim. Karıştı kafam. Ve üç tane yaptım. Yine buraya geçerken bir küçücük köprü. Bakın. Yine üç tane sık iğne. üç. Tekrar buraya geçtim. Buraya da üç tane sık iğne. Ya kiprik demeyelim de çünkü kiprik gibi gözükmüyor. Bakın öyle dedim, hemen bu da kiprik oldu. Daha sıkmadan çekiverdim. Sık iğne kızlar. Bakın şimdi bunu da kestim. Şimdi diğer ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde sıfırladık. Yine üç tane sık iğne. bir, iki ve üç. Yana geçiyorum. Yine küçük bir köprü. Yine üç tane sık iğne. bir, iki ve üç. Bunu da kesiyorum. Yine pudra ipimi alıyorum. Sonuncu kez buraya bağlıyorum. Bir, iki ve üç. Bunu da kesiyorum. Bakın, modelimiz hazır. Şimdi yanınızda çakmağınız varsa şu görüntü kirliliklerini alalım. Ben böyle birkaç tane yapayım, sonra ara yoluyla devam edelim. Detaylarımız daha var.
Evet, bakın ben bu şekilde yaptım. Ara yollarında böyle süsledim. Şimdi bir de sizinle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Buraya ipimizi sıkıca bağladık ve üç tane sık iğne yapıyoruz. Çiçeğimizde olduğu gibi. bir, iki ve üç. Bunu kesiyoruz. Ve bu tarafa da aynı şekilde yapıyoruz. Bu alt ipini sıfır çekebilirsiniz. Şu şekilde bir, iki ve üç. üç yaptık. Şimdi ara yolunu da pudradan tarafa koyu renk, koyu renkten tarafa pudra, sık iğneler atıyoruz. bir, iki ve üç. Bunu kestik. Hemen pudra rengimizi elimize aldık. Buraya da aynı şekilde bir, iki ve üç. Bunu da kestik ve modelimiz hazır. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Çok güzel, harika oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.